Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Aydın Yayınları A Y T Biyoloji dokuzuncu deneme sınavı sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Ökaryot bir hücrede m R N A ve T R N A'larla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında hücrede üretildikleri yer aynıdır. Evet, her ikisi de çekirdekte D N A tarafından üretilir. Yanlış istiyor bizden. Aynı protein sentezinde görev alıyorlarsa nükleotit sayıları aynıdır. E, burada nükleotit sayıları aynı diyemeyiz arkadaşlar. T R N A e, yapısı olarak baktığımızda sadece uç kısmında antikodonlar içeriyordu ve her bir amino asit için bir T R N A bulunuyordu. Genel olarak nükleotit sayıları m R N A ve T R N A'da aynı olamaz. Yanlıştır istediği için B şıkkı doğru yanıtımız olacak. İkinci sorumuzda bir soy ağacı soru, sorusu var arkadaşlar. Burada kan grubu soy ağacında verilmiş. Bir numaralı bireyin, yani şunun kan grubu genotipi aşağıdakilerden hangisi olursa iki ve üç numaralı bireylerin genotipi kesin olarak belirlenir diyor. Şimdi hiç aşağıdakilere bakmadan direkt söyleyelim. Burada iki numara A, diğeri B kan grubu. Eğer mesela bire biz A A dersek, A A kan grubu dersek, burada B kan grubu olma olasılığı zaten olmayacaktır. B B dersek de olmayacaktır. Mesela A, A sıfır dediğimiz zaman e, şuraya A sıfır ekleyelim. A A da olabilir, A sıfır da olabilir. Yani kesinlik yok. O yüzden A sıfır da alamayız. Ama biz sıfır sıfır kan grubu olur dersek arkadaşlar, kesinlikle iki numaralı birey A sıfır, üç numaralı birey ise B sıfır olacaktır. Dolayısıyla kesin belirleyebilmemiz için bir numaranın sıfır sıfır olması lazım. Doğru yanıtımız D şıkkı. Üçüncü sorumuzda bitki ve böceğin yaşayabileceği kapalı bir ortam hazırlandıktan sonra bitki saksısına oksijeni işaretli su molekülü verilmiş. Bir hafta sonra iki canlının da yaşadığı tespit ediliyor. Bitki ve böcekte üretilen hangi moleküllerde işaretli oksijene rastlanır diyor. İşaretli oksijen. Şimdi burada arkadaşlar e, öncelikle fotosentez reaksiyonu gerçekleşecektir. Yani burada bitki fotosentez olayında karbondioksit ve suyu kullanacak. Daha sonra şöyle belirtelim.
Besin artı, yani glikoz olarak belirtiyoruz. C altı H on iki O altı artı oksijen üretecektir. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar işaretli oksijen suda bulunuyordu. Şu suyun oksijeni atmosferdeki oksijene verilir. Tam tersi reaksiyon gerçekleştiğinde, yani bu olayların tersi gerçekleştiğinde bu oksijen gene suya gidecektir. Yani ilk etapta bitki bunu fotosentezde kullanacak, kullanacak ve oksijeninde rastlanacaktır. Böcekte ise bu oksijeni aldıktan sonra suyunda, yani doğru yanıtımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzda iskelet kaslarının kasılma ve gevşeme sürecinde olaylarının gerçekleşme sırası istenmiş bizden. İskelet kasının uyarılması var, motor nöron akson ucundan egzostoz ile asetilkolin salgılanması, kalsiyumun aktine tutunması, aktin miyozin kompleksi oluşması, kalsiyumların sarkoplazmadan tekrar sarkoplazmik retikuluma geçmesi. Öncelikle arkadaşlar iskelet kasının uyarılması için motor nöronun akson ucundan e, nörotransmitter madde olan asetilkolin salgılanması gerekiyor. Birincisi bu olacak. E, bu nörotransmitter madde salgılandıktan sonra iskelet kası depolarize olur ve uyarı, uyarıyı almış olur. Uyarıyı aldıktan sonra e, kalsiyum iyonları öncelikle sarkoplazmik retikulumdan sarkoplazmaya çıkıp aktine tutunması gerekiyor. Tutunduktan sonra e, aktin ve miyozinin baş kısmı birleşerek aktomiyozin kompleksi oluşacaktır. En sonunda kasılma olayı bittikten sonra sarkoplazmada bulunan kalsiyumlar tekrar sarkoplazmik retikuluma geri dönecektir. Yani doğru yanıtımız iki, bir, üç, dört ve beşin olduğu B şıkkı olacak. Beşinci sorumuzda insan vücudunda bulunan hücreler verilmiş. Bu hücrelerin hangileri antijenlere karşı savunmanın ikinci hattında görev alır diyor arkadaşlar. Al yuvarlar zaten savunmayla ilgili değil. Makrofajlar ikinci hattadır. T lenfositler üçüncü hatta olduğu için almıyoruz. Doğal katil hücreler de gene ikinci hattadır. iki ve dört doğru yanıtımız, yani Edirne. Altıncı sorumuzda bir şema verilmiş arkadaşlar. Burada ekosistem, komünite, popülasyon kavramlarını X ve Y ise türle, türleri ifade ediyor. Şimdi buna göre diyor ki numaralı birimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılamaz?
Burada baktığımızda bakın X'in olduğu birinci bir popülasyon var. Y'nin olduğu ikinci bir popülasyon var. X ve Y'den oluşan komünite var ve e, dördüncü kısımda ekosistem. A şıkkında bir ve iki farklı popülasyonları gösterir. Evet, birisi X popülasyonu, diğeri Y popülasyonu. Üçüncüsü komünite. Evet, iki farklı e, popülasyonun bir araya gelerek oluşturduğu birliktelik. üç ve dörtteki canlı çeşidi sayısı aynıdır demiş arkadaşlar burada. Evet, X var, Y var. Zaten ekosistem neydi? Canlılar ve cansız çevrenin oluştuğu ortamdı. Çeşit olarak aynıdır. üçteki her bir canlı birbiriyle verimli döl verebilir. Şimdi burada arkadaşlar X'ler kendi arasında verimli döl verebilir. Y'ler kendi arasında verebilir ama üçteki diyor her bir canlı, yani X ile Y birbiriyle verimli döl veremeyecektir. Yani ulaşılamaz dediği için D şıkkı. Yedinci sorumuzda prokaryot bir hücrede deoksiriboz, fosfat, organik bazların azaldığı bilinmektedir. Şimdi burada deoksiriboz, fosfat ve organik baz azalıyorsa D N A arkadaşlar sayısını arttırıyordur. Ya hücre bölünmesi olabiliyordur, replikasyon olabilir. Şimdi ona göre diyor ki olaylarından hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir. Bir kere replikasyon olabilir. D N A kendini eşleye, eşleyebilir. Organel sayısının artması diyor. Prokaryotlarda organel sayısı artamaz. Ribozom dışında zaten organel olmadığı için bunu kabul etmiyoruz. Konjugasyon da e, bu da arkadaşlar prokaryotlardaki halkasal D N A'da e, özellikle e, antibiyotiklere karşı dirençli olanlarda D N A'nın kendini eşleyip diğerine sitoplazmik köprü aracılığıyla göndermesiydi. Yani burada da D N A'nın e, eşlemesi olayı olduğu için bir ve üç doğru yanıtımız C şıkkı. Sekizinci sorumuzda bir hücrede çözünen maddelerin derişimi gösterilmiştir arkadaşlar. Ee, şimdi çözünen e, madde derken şimdi özellikle çözeltilerden bahsetmek istiyorum. Çözeltiler eşittir çözünen artı çözücü. Madde miktarı olarak veriyoruz. Şimdi buna göre diyor ki bakın çözünen madde miktarının grafiği verilmiş. Emme kuvveti aşağıdaki grafiklerden hangisinde olabilir diyor. Çözünen madde miktarı artarsa arkadaşlar çözücüsü suyu azalacaktır. Dolayısıyla osmotik basıncın artmasına bağlı olarak emme kuvveti de artacaktır. Yani çözünen maddenin artması ile beraber emme kuvveti de artacaktır. Grafiğimiz aynı bu grafik gibi olması gerekiyor. Bu da C şıkkında var.
Dokuzuncu sorumuzda diploid bir canlıda mitoz anafaz evresi gösterilmiştir. Bakalım bir, iki, üç, dört tane, iki n eşittir. dört tane arkadaşlar kromozomu var. Aynı canlıya ait mayoz bölünmenin profaz iki evresinde hangisine verilmiştir diyor. Profaz iki dediğine göre artık hücre haploid hale gelmesi gerekiyor. N eşittir iki olması gerekiyor. Burada n eşittir ikiye bakacağız. Hem de profaz. Şimdi burada değil, dört gene. Ee, burada da dört kromozom. Evet, iki kromozomu var arkadaşlar burada. Şimdi profaz dediği için başlangıçta çift e, iki kromatitli olması gerekiyor. Yani D ile C arasında kalabilirsiniz ama D de artık bu telofaz olabilir arkadaşlar sonuna doğru. Çünkü tek kromatitli. Profaz ikide iki kromatitli olacağı için doğru yanıtımız C şıkkı. Evet, onuncu sorumuzda bir tablo verilmiş. E, madde ikilileri verilmiş tablolarda. Numaralandırılmış molekül çiftlerinden hangisi glikozit bağı ile bağlanmaz diyor. Glikoz ile galaktoz bağlanır, laktoz olur. Galaktozla fruktoz böyle birleşmiyorlar arkadaşlar. İki monosakkaritten, e, bu monosakkarit çeşitlerinden disakkarit oluşmaz. Glikozit bağı yapmaz diyoruz. Glikozla glikoz evet maltoz oluşturur. E, riboz ile adenin arasında arkadaşlar glikozit bağı vardır. Urasil ve deoksiriboz. Urasil zaten R N A'ya ait, deoksiriboz D N A'ya ait. Burada da olmayacaktır. Bağlanmaz dediği için iki ve beş olacak. Yani doğru yanıtımız B şıkkı. on birinci sorumuzda hayvanlar aleminde endoterm canlılar çevre sıcaklığı değişmesine rağmen vücut sıcaklığı sabit kalır. Endoterm demek zaten sıcakkanlı canlı demek arkadaşlar. Ektoderm ise soğukkanlı canlı demek. Ektoderm canlılar ise çevre sıcaklığı ile vücut sıcaklığı doğru orantılı olarak artar. Ee, burada endoterm ve ektoterm canlıların metabolizma hızı hangisinde verilmiştir diyor. Ee, özellikle endoterm canlılarda arkadaşlar çevre sıcaklığı arttıkça metabolizma hızı yavaşlar. Ki e, yaklaşık otuz santigrat dereceden sonra, her otuz santigrat dereceden sonra sıfır virgül beş milimlik bir artış olabilir arkadaşlar metabolizma hızında. Ama burada ayrıntılı vermemiş. Sadece ektoderm canlı, endoderm canlılarda metabolizma hızı düşer diyebiliriz. üç olacak. E, diğeri ise çevre sıcaklığına bağlı olarak metabolizma hızı artacaktır. Yani doğru yanıtımız A şıkkı. Evet, on ikinci sorumuzda üç farklı nöron verilmiş. Nöronlardaki yük değişimleri gösterilmiş arkadaşlar. Numaralı kısımların adlandırılmaları hangilerinde doğru verilmiştir diyor. Normal e, uyarı almamış bir nöronda e, dış kısım pozitif, iç kısım negatiftir hücre. E, daha sonra uyarı aldıktan sonra sodyum iyonlarının sodyum kapılarından içeriye girmesiyle beraber dış kısım negatif, iç kısım pozitif olur. Şimdi buraya baktığımızda bakın sodyum kanalları açılmış, sodyum iyonları hücre içine doğru geçmiş, dışarısı negatif, içerisi pozitif olmuş. O zaman burası depolarizasyon olacak arkadaşlar.
Depolarizasyondan sonra bakın potasyum kapıları açılmış, potasyumlar dışarı çıkmış. Gene dış kısım pozitif, iç kısım negatif olmuş. O zaman burası repolarizasyondur diyoruz. E, sodyum potasyum pompasının çalışmasıyla normal uyarı alabilecek hale, polarize duruma gelecek hale e, dönüşmüş burada nöron. Dış kısım pozitif, iç kısım negatif, yani burada polarize olması gerekiyor. Doğru yanıtımız A şıkkı. on üçüncü sorumuzda bakterilerin özelliklerinden hangileri arkelerde görülmez demiş arkadaşlar. Tek hücreli olma, halkasal D N A'ya sahip olma, peptidoglikan yapılı hücre çeperi bulundurma diyor. E, arkelerle bakterilerin genel farklarına baktığımız zaman e, bir hücre zar yapısında farklılıkları var arkadaşlar. Bakterilerin hücre zarında ester bağı varken arkelerde bulunmuyor. E, ribozomal R N A dizilimlerinde, R R N A dizilimlerinde farklılık var. Bir de hücre duvarı yapısında farklılık var. E, bakterilerin hücre duvarı peptidoglikan iken e, arkelerinki daha farklı bir yapıdadır. Protein yapılıdır. E, bu yüzden tek hücreli olma ortaktır. Halkasal D N A'ya her ikisi sahip olur ama hücre çeperi bulundurma, peptidoglikan yapılı hücre çeperi bulundurma e, arkelerde görülm- görülmez diyoruz. Yani doğru yanıtımız C şıkkı. Evet, denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.